Üç aylar iki Şubat Çarşamba günü başlıyor. Recep ayının ilk günü Çarşamba günüdür. Bu sebeple çarşamba gününü oruçla geçirebilir, üç ayları oruçla karşılayabilirsiniz. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte şöyle buyurmaktadır. Beş mübarek gece vardır ve bu beş mübarek gecede dualar geri çevrilmez. Birinci gece Recep ayının ilk gecesi. İkinci gece Şaban ayının on beşinci gecesi. Üçüncü gece Cuma gecesi. Dördüncü gece Ramazan bayramının gecesi. Beşinci gece de Kurban bayramının gecesidir. Bu sebeple üç aylarda çarşamba günü, perşembe günü ve cuma günü oruç tutarak bu üç günü değerlendirebiliriz. Allah kabul ve makbul eylesin.